Dağlara doğru ya da bir mağaranın içinde bağırdığımızda neden eko yapar biliyor musunuz? Ya da bu bağırmamızın geri yansımasının adı neden ekodur? Hepsinin cevabı birazdan anlatacağım nergis çiçeğinin hikayesinde gizli. Bildiğiniz üzere hemen şuraya bir tane fotoğrafını koydum. Nergis çiçeği güzellikleriyle bilinir. Aynı zamanda bir ölüm çiçeğidir. Bu nergis çiçeğinin akıl almaz bir mitolojik hikayesi vardır. Bir efsaneye göre bir tanrıyla bir perinin oğlu Narcissus. Bu isim birazdan tanıdık gelecek sizlere. Bir tanrıyla bir perinin oğlu Narcissus dünyanın en yakışıklı erkeğiymiş efsaneye göre. Onu gören tüm kızlar aşkından etkilenirmiş. Hiç tanımadan. Sadece gördükleri an aşkından deli olurlarmış. Bütün kızlar ve periler. Ama Narcissus hiçbirine yüz vermezmiş, hiçbirini sevmezmiş. O sadece aşık etme peşindeymiş. Tabi bu Narkilius'un yakışıklılığı dilden dile dolaşmış ve herkes tarafından bilinir olmuş. Çok uzak dağların, mağaraların orada bir kız yaşarmış. Peri kızı Eko. İsmi Eko. Şimdi bu ismin nereden geldiğini anlayacaksınız. Bu Eko denilen peri kızı çok güzelmiş. Yani çok güzel sayılırmış. Ve kendisi Narkilius'un yakışıklılığından haberdarmış. Fakat onu hiç görmemiş. Görse tabii ki aşkından deli olacak. Bir gün hiç ummadığı yerde Narkilius'u görmüş ve tabii ki aşkından deli divane olmuş. Fakat kendini ona göstermemiş. Çünkü aşkından reddolunacağından korkmuş. Ve belirsiz bir süre Narkilius'un peşinden ona gözükmeden dolaşmış. Ve bir gün aşkı canına tak etmiş, onunla konuşmaya, ona açılmaya karar vermiş. Fakat Eko'nun bir engeli varmış. O da konuşamama. Yani Eko kimseyle konuşamıyor. Fakat kendisine söylenen cümlelerin son kelimesiyle iletişim kurabiliyormuş. Ve bir gün bir dağın içinde gizlendiği sırada Narkilius dağın içine gelmiş. Merakla gezerken Narkilius dağın içine doğru "Kimse var mı burada?" diye bağırmış. Hemen bu cümlenin son sesini duyan ve kendini göstermek isteyen Eko "Burada" diye bağırmış. Yani cümlenin en son kelimesini bağırmış. Ve Narkilius onu yanına çağırmış ama Eko'nun güzelliğinden etkilenmemiş. Diğer kızlara yaptığı gibi umursamayarak yoluna devam etmiş Narkilius.
Eko aşkından deli divane olmaya, üzülmeye devam etmiş. Aşkının karşılıksız olduğunu görünce de üzüntüden solmuş, gitmiş, ölmüş. Ve yerine sadece dağlara, taşlara ya da mağaralara bağırdığınızda sizin son kelimenizi haykıran bir eko kalmış. Yani Eko'nun buradan geldiğini anlıyoruz. Eko ölmeden önce Narkilius'a ah etmiş. Sen de sev ama sevilme. Ve ölmüş gitmiş. O Eko'nun aşkından, ahından bir haber Narkilius gezer dururmuş. Bir gün bir nehrin kıyısında su içmek için eğildiği sırada sudan kendi yansımasını görmüş. Ve kendine görür görmez aşık olmuş. Bu nasıl bir ego? Kendine görür görmez aşık olmuş. Ve bir saniye bile kendi yansımasından gözünü alamamış. Geceleri kendi yansımasını göremediği için çılgına dönmüş Narkilius. Sonrasında ise kendine aşık olduğundan ve bu aşkın karşılıksız olduğunu anladığından o da zamanla Eko gibi eriyip ölmüş. Ve o Narkilius'un öldüğü yerde bir çiçek belirivermiş ve tahmin ettiğiniz gibi nergis çiçeğiymiş bu çiçek. Bu çiçek genelde saflığı ve iyiliği temsil eder ama zaman zaman narsistliği ifade etmek için de gönderilebilir. Bu narsist kelimesinden de çıkartacağımız anlam Narkilius'un isminden gelmektedir. Narsistlik yani kendini beğenmişlik Narkilius denilen bu tanrı ve perinin oğlundan gelmektedir. Bu gibi çiçek hikayelerin devamı için kanalıma abone olabilirsiniz. Siz de sevin, sevilin.